Arkadaşlar camı açınca değil
Ördek giriyor. Kırlangıçlar giriyor arkadaşlar yuva yapmak için.
kırlangıç kuşlara mı diyorsun koya?
56 56 64. Şimdi
Çıtayla gideceğim, bak kaplamayacağım.
makas olacaktı da şurada.
Makasımız vardı Ali. Şeyde değil de dolabın arka tarafında ne?
Bakacağım şunlara.
Şu o kırmızılar ne? He, fida şey torfu. Tornavidaymış.
Şunu yine kesiversem dışarıda kesivereyim.
Fişi getireyim şeyde bal.
Yok, orada kesivereyim. Gel.
Balkonda ya onu dedim.
Metreyi de alayım şöyle.
He, dışarıda gel.
Evet. Bu da bayağı bir büyükmüş.
Hem ondan daha iyi kesilir diyor.
Evet. 54 müydü?
Vallahi bilmiyorum ben. 54'ünü 54'ünü bilmiyorum Ali.
Şöyle şuradan. Şuradan bir diyeyim şöyle.
Işık olunca
Sıkıntı yok.
çalışıyor. He?
Sıkıntı yok.
He, jet taşıyla diyeyim ya, güzel oluyor.
54.
Çalışmak. Onu da güzelce dediğin gibi dürelim. Bu sertmiş, güzelmiş. Bu
Önce şunu bir cama yapalım, ondan sonra düreriz. Gel. Şurayı da alayım.
başka keser getiriyor mu neyin?
Yok yok, keserek gerek.
Heh. Yumurta arkadaşlar yazık buraya da düşürmüş. Ne kadar bu taraf güzel esiyor biliyor musun?
Nasıl?
Oldu. Ben geleşten takmışım bile.
Daha
Evetsin kız. He, oralarda fidalayı vereceğim ha.
He. Dur bir daha bulmam lazım şimdi.
Arkadaşlar şöyle bir Ali tel aldı. Ne bu biliyor musun? Ali, un eleklerimiz vardı yani.
Ona benziyor değil mi?
He. Buradan kasnak yapıp delek yapabilir mi?
Yapayım.
Kasnak yapalım. Aldığın alek şeyde bıraktığın bunlara da Ali kuş burnuna. Arkadaşlar şöylece aslında güzel oldu diye düşünüyorum. Şu yanını kavlattıydım arkadaşlar güneşte. Şu tarafını aslında güneş vurunca şöyle biraz seyit şurayı. Aa, şimdi kavlamıyor. İyice güneş olmayınca tam tamına biraz daha aydınlan iyi olur. Bulamadım.
Oldu. Ayağımın altına bir şey var.
Şeyi getirelim.
Tuğla getireyim.
Tuğlayı mı? Ben arkadaşlar açtım mı diyeceğim havalansın değil. Ali dedi kırlangıç girmiş dedi.
Kırlangıçlar giriyor arkadaşlar. Yuva mevsimi de nedir? Hayvanlar da haklı.
Ne yapsın diyor öyle o da arıyor. Ona da mı şey arıyor diyor serin bir yer.
Serin, güvenli, yavrulabileceği, yumurtlayabileceği yerler arıyor.
Yazık ki de yumurta düşürmüş Ali. Şu taraf biraz şu yanına da getir. Ha, ona göre. Dişim ağrıyor niyeyse.
Hı?
Dişim ağrıyor.
Şimdi niye?
Vallahi sızlayıp dokuyor bilmiyorum ki. Dişimi mi sıkıyorum bu sıra ne örüyorum bilmiyorum. Oynuyor zaten. Şeyler var ya azı dişler. Oynuyor. O da ağrı yapıyor. Şeyde büyüm bağla baylı.
Hı? Güzel oluyor.
Yapılanın şey olmaz. Hani en azından bir şeye girecek derdi kalmaz. Akşam da açık olsa ya. O ne?
Bir daha düştü.
Aha orada da sık sık olsun aralarında.
Buranın
Bizim bunun bataryası neredeydi ya?
hiç bilmiyorum. Yukarı çekmeceden ne gittin miydi, buradan aşağıda mıydı?
Dilim gitti.
Buldum. İçmeye bir de yukarı. Burada iyi bak. Görüyor musun? Buz gibi duruyor Ali. Dolap gibi. Suyu diyeyim. Arkadaşlar dolabın arkasında suyu burayı içmeye dolduruyor yok. En azından yoğsullanmıyor. Buz gibi duruyor vallahi.
Şunu şu prize taksın.
Fark et.
Şöyle aşağı koy yere.
Abi. Yere mi koyayım?
Her yere.
Şeyin üstünde olmaz ha ya. Olur da. Işığı.
Bitmiş ya.
Aha. Onda da mı yok?
Evet.
Niye biz öyle bir şey ettik ki? Ne? Soktum.
Tamam dostum.
Dola koysun o zaman.
Ya şöyle kapatayım bakalım.
Cam ört de var.
İyi, sıkıntı yok.
Yok olmaz, niye olsun?
Ha, şöyle açık durur, hiçbir şey olmaz.
Tabii canım, açar gündüzleri havalanır.
Örtü de girmez.
He he, güzel olur.
Arkadaşlar vallahi elimizden geldiği kadar artık buraları yerleştireceğiz Hatice Hanım'la. Buradaki işte inşaat malzemelerimize şöyle bir kuruluk gibi bir şey yapmayınca
Olmuyor aynen.
olmuyor. Dolabımızı bir deneyeceğiz, kuracağız. Şimdi değil hemen. Aslında o dolabı buraya mı koysak Hatice?
Dolap
Geçiş olarak.
yok. Orada ne yapayım ki, geri kaldır. Geri burada dursun.
Yok, şurada güzelce kullanırsın işte.
Onun içi Ali, bunun içi derin dondurucu canım. Öbür normal dolap gibi değil. Onun içinde su atabilirsin. Yemeklik koyabilirsin.
Tamam.
Başka bir şey koyaman ki.
Olmaz mı diyorum.
Yok, zepse koysan zepse konmaz. Şimdi şu an donar. Anladın mı?
Arkadaşlar musluğunu neye bağlayacağım? Giderlerini bağlayacağım buranın.
Şunun şeyini kesmedin, ölçüsünü.
Buradaki malzemelerimizi alacak kenara ama nereye alacağız onu da bilmiyoruz.
Ali, şu dolabın içinde diyeyim bir kesemedik.
Evet.
Fırsat gelir, bir ön gelir de. Tabanca mı?
Bunu da takalım da bu da dolsun. Şurada şey var.
He he, aynen. Buralara işte bir her şey lazım. O lazım, bu lazım de, o kazım diyor he.
Ya.
Hepsi lazım. Olmayınca da malzeme olmayınca da olmuyor arkadaşlar. Bir şey eksik şimdi mesela. Eksik olunca da illaki bir şeyler olmayınca yarım kaldı.
Bazen yorumları okuyorum Ali. Arkadaşlarımız demiş Ali abi birini yapmadan birini yarım bırakıyorum. Çünkü bırakmak zorunda malzeme yok arkadaşlar.
Bir yerin malzemesi eksik oldu mu?
Kalıyor.
Çünkü arkadaşlar her iş kolay değil ki.
Şeydi, bazen diyorum şey derler ya, böyle görünüşte şeyde ama hepsini dediğin gibi şey yapamıyoruz. Şöyle bir az bir kısım çekildiğine kolay gibi görünüyor her iş, değil mi?
Evet. Şarjımız da olsun Hatice.
Buranın musluğu takılacak arkadaşlar. Şunun içine dolap kesilecek Ali.
Dur bakayım şu musluk nasıl gelecek oraya.
Bir baksana ona. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Bunu da internetten sağ olsun
Sümbül'le sinema ben internetten anlamıyorum.
Sinem'le
Kaç liraydı ki?
Sümbül Hanım getirdi arkadaşlar. Biz söylüyoruz, onlar da sağ olsun.
350 mi 400 müydü? Yalan söylemesem.
Evet, bilmiyorum.
Ya 400 ya 450 öyle bir şeydi. Biz anlamayınca internetten.
Bakalım nasıl bir şey. Evet arkadaşlar. Şöyle koyalım.
Sümbül kendine dalmış ya.
Evet.
Arkadaşlar bozuldu muyum? Vallahi şöyle diyeyim. 5 liralığı da bozuluyor. 1 liralığı da bozuluyor.
10 lira dedi.
Değil mi?
Evet.
Bazen hani oluyor şunu söyleyeyim. Bazen uygun o kadar iyi çıkıyor ki senelerce kullan Ali. Onlar şeyi inşallah olur.
İnşallah.
Bakalım hiç denemedik. Geldiği gibi de duruyor. Yeter arkadaşlar. Su aksın yeter bizimkisi ya.
Olmaz. Su <laughs> riskli patladığı zaman
Süzgeci var ama o da hemen tıkanı verir. Yarın açık bir şey gelir.
su geçse olur mu? Olmaz.
İşte. Değil mi? Patlar da yapacak bir şey yok Ali. Şu şekilde.
Arkadaşlar durum bu.
İyi, ıslah, güzel. Beğendim. Ne diyeyim?
Beğendin mi?
Cam örtülü mü?
Hı?
Cam örtülmüyor. He, onu akıl etmedik.
Ya.
O Ali.
Sen bunu buraya vurdun mu kırarsın.
Aynen.
Nasıl yaparız?
Nasıl edelim? Şunu şöyle etsek nasıl olur? Bir dur, öyle değil de. Şunu. Öyle de olmaz.
Böyle de olmaz. Nasıl? Niye biz böyle akıl etmedik ki? Aman. Bazen işte.
Şunu değiştirebiliriz ya. Kısasını alırız ama kısa da olmaz.
Olmaz.
Neyse artık yapacak bir şey yok.
Ya az açarız olmazsa. Şöyle kırmalı olaydı üstü. Şöyle kırmalı üstten. Ben de dedim sana kırmalı olsun dedim ama neyse.
Olabilir mi?
Üstünden kırmalı açardık. İşte bazen terslik oluyor Ali. Oluyor. Olmasa iyi ama. Şu yandan olsaymış gene olmazmış Ali. Nasıl etsem şuraya da koysan değermiş bu. Ha, oraya da koysan değermiş.
Değil mi?
Vallahi hepsine. Bu yanına da koysak her taraftan değermiş. Yani. Neyse hele bir az açacak. Arkasına da bir şey koyacak. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Şuraya kırmalı çeviremem mi? Ha.
Olabilir.
Üstten.
Bakayım da. Kapağın yerini değiştirebilirim. Cam.
Camı nasıl edelim biliyor musun? Bu taraf açılsa olur mu?
Olur.
Anca öyle olacak.
O zaman olur.
Şunları sokacağız.
Onu o yanına, onu o yanına.
He.
O zaman olur.
Anca bence öyle olur. Bu taraf açılacak. Çözümü bulduk işte, bitti. Ne yapak?
Bunu yarın yapalım.
He, onu da kaylan öyle de bayılım. Şimdi kel şey dolaştana burayı örteyim. Şuradan sokacak arkadaşlar. Şeyleri neydi adali şunların? Getiremedim.
Menteşeleri.
He, menteşeyi bu yanına yapacak. Çözüm bulduk.
Çözüm bu.
Başka çare yok. Çaresiz şey olur mu Ali? Onlar niye şimdi açıyorsun?
Bir takayım bari bir zahmet yerine de elimin altından çıksın.
Suyum da şurada şirildesin gari.
Arkadaşlar normalde bu metal olur ama tabii ki hesaplı olunca <laughs> plastik inşallah. <laughs>
<laughs> Uyduruk diyorsun ha.
Ya uyduruk da değil, o kadar da kötü değil yani. Çok güzel aslında.
Metal demir. Demir yok mu? Demir vidala gitsin bari.
Yok.
Ne olacak hani? Ne verirler?
Sadece contası yerine oturmuyor. Bir oturursa zaten.
Ne olacak?
Tamam, oturdu.
Tamam.
Bunu da yerine takayım şöyle.
Bazen işte oraya çözümü bulduk inşallah. Başka sıkıntı yok. Allah'a şükürler olsun Ali.
Tamam.
Biz şu oraya taş kestik mi Ali?
Hı?
Şuraya taş kestik miydi?
Vida yeri yok mu? Alttan mı vidalayayım? He? Mi ördüm?
Hı, şimdi oldu.
Vidalayacağım herhalde. Alttan. He, daha şeylerini bağlayacağım. Atsana bir. Suya bağlayacak arkadaşlar. Hani su nerede? Şu onlar daha.
Su orada. Şu o musluktan bir dur.
Arkadaşlar şu Ali'nin dediği şunlar var ya, içeri girmiş. <laughs> Ali onunla yarış yapıyor Ali. Akşam olunca bunlar böyle bir oyun yapıyor. Ne yaparlar ki?
Yağmur yağacaksa.
Kuşla o. Bildiğin kuş, kırlangıç dediğin. Arkadaşlar içeri girdi. Hayretle orayı kaçırdım var ya. İçeri girmiş, oraya girdi. Hayretle o kadar bakıyorum ki. Allah'ım şok oldum. Hiç aklıma da gelmemiş vallahi. Sizlere şey yapmak. Kuş misafirim geldiydi ha.
Hatice Hanım bakıyor ağla ağla arkadaşlar böyle. Kuş tepesinde uçuyor.
<laughs> İçeri girdi, taş oraya girdi.
Ben de kamera çekin demiyor.
Kamerayı unutmuşum, Ali diyor ki niye şey yapmadı. Taş oraya girdi, dolandı dolandı, şok oldum. Görmesem demek oraya girecek ha.
Evet.
Aman işte. Demek ki bu kapıyı boş koymak yok Ali.
Ben sana ne dedim?
Bir
Kuşlar yuva yapar.
yapar. İşte bilemiyorum hiç. Ali demez hiç akıl bile etmedim. Hatice diye girmişler. Diye işemişler diye aman hiç görmedim bile vallahi. Ali musluğu takmıyor uğraşıyor arkadaşlar, girdi. O arada da diyeyim ya ne güzel uçuşu hiç. <laughs> Şey derler ya, kafana devlet kuşu kondu değil. Hani bizim oğa döndüydü. <laughs> İçine kuş konduydu ha.
Buraya değiyor Hatice.
O olmaz canım, olmaz o zaman. Ne yapsan yine de onu çeviririz.
Şunu çevireceğiz. Tamam mı?
Ne yapalım?
Tersine yapacağız.
He. Şu yanına olur mu? Olur. Niye olmasın diyorum. Ha ya.
Tabii ki.
Onu yaparsın. Şarjın doldu mu ki?
Hı?
Şarjın doldu mu ki ne diyeyim?
Bakacağım. Şimdi buraya böyle de şey alacağız.
Ora ne o?
Gider.
O ne oluyor şu orasına ben? He şundan şeyimiz yok.
Şuradan hava. Şuradan gelen su şunun dibinden ağrı gidecek. Tamam mı?
Plastiğimiz vardı ya bizim.
Evet.